Uhu. Bismillah. Uh. Merhaba arkadaşlar. on Ekim iki bin yirmi sizlere Antalya'dan Kulüp Palmiye Med'den sesleniyorum arkadaşlar. Bir üç günlük tatile geldim. Görüyorsunuz. Burası bir tatil köyüymüş. Gelmeden önce çok bilgiye sahip değildim açıkçası. Şimdi size odamı göstereceğim. Bakın dağ manzarası var. Burada spor alanları var. Şu köşedeki oda. Daha doğrusu triplex. Yeri bana ayırmışlar. Orada kalacağım üç gece. Şimdi sizlere gezdireyim. Evet. Dezenfekte edilmiş ve kırk sekiz saat bekletildikten sonra odalar insanların hizmetine sunuyor. Gördüğünüz gibi üst kata çıkan bir merdiven var. Evet. Burası yatak odası. Görüyorsunuz. Burada bir televizyonumuz var. Burada yine bahçeye bakabiliyorsunuz.
İki kişilik bir yatak. Burada bir duşa takımı. Burada kasa vesaire yeri var. Arkadaşlar yine arka taraftan manzaramız var. Size üst katı ve banyoyu göstereyim. Bakın banyoya aşağı merdivenlerden inip geçiş yapıyoruz. Evet, banyosu bu şekilde. Buradan tekrar. Bir de üst katımız var. Burada üç gün tek başıma kalacağım. Biraz sıkıcı olacak ama ailemden uzak. İdare edeceğim mecburen, iş toplantısına geldim çünkü. Bakın burası da üst katta bir oturma alanı ve buradan da balkonumuz var. Evet. Balkon manzaram. Burası, burada futbol sahaları var. Evet, böyle. Bugün ilk günü. Cumartesi günü. Gayet sessiz ve sakin bir yer. Bakın burada biber vesaire hobi bahçesi de yapmışlar. Antalya'nın Kemer ilçesinde güzel bir tatil köyü. Şu an ilk izlenimlerim gayet güzel bir otel. Bakalım yemeklerinden ve hizmetlerinden memnun kalırsam değerlendireceğim. İyi seyirler.